Bu şarkıya bayılıyorum ya. Başka hiçbir şey dinleyemiyorum ya. Harbi diyorum, başka hiçbir şey dinleyemiyorum. Sokağa çıkamıyorum. Sokağa çıkamıyorum. Sokak.
Gacıya yazamıyorum.
Gacı.
Evde deliriyorum. Berkcan arıyorum.
Açmıyor, açmıyor. Delireceğim, açmıyor, açmıyor, açmıyor. Delireceğim, açmıyor. Merhaba Berkcan, şarjım az.
Dışarıdayım.
Fenalardayım.
Kanka ne diyeceğim? Kartım Gacıyla buluşacağım bu akşam yanacağım.
Evde kaldı. Ba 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 ba.
Bir cep bank
Yapsam sokaklar boş, herkes karantina. Ama biz yanmayalım mı Ertan?
Evde kal,
Hiç dışarı çıkma.
Gel bu gece yanmayalım
Mayalım mı Ertan? Sokaklar boş, herkes karantina. Ama biz yanmayalım mı Ertan?
Evde kal, hiç dışarı çıkma.
Aga dünya durmuş gibi var, LOL falan oyna, zaman geçmiyor lan, kafeye gitmiyoruz. Kanka oyun oynamıyorum.
Evde deliriyorum.
PlayStation'dan oynuyorum oyunu.
Arıyorum.
Açmıyor.
Açmıyor.
Delireceğim, açmıyor.
Açmıyor. Delireceğim, açmıyor.
Merhaba Berkcan.
Şarjım az. <clears throat> Dışarıdayım.
Arkadaşlar bu olmuyor bu arada. Yani bu olmuyor bu.
Evde kaldı.
Yani bunu buraya sokmam için bir parça lazım.
Bir cep bank yapsan.
Hani
Sokaklar boş, herkes
yani bu kimsenin sikinde de değil. Ben de bunu salıyorum. Şu arkaya bak be, arkaya bak. Basketbol potası, vinç, her şey var. Dostum Game Capture yok mu? Ekrana yansıtırsın en azından. Dostum yok. WhatsApp Bunny abone olmuş. Hoş geldin WhatsApp Bunny. Biraz YouTube'a girip gezelim bakalım.